Bugün FC25 oyunu emperyalizm modunda Dünya Kulüpler Kupası'nın en iyisini belirliyoruz. Bakalım dört büyüklerden bir tanesi bu kupayı kazanmayı başarabilecek mi? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Burada gördüğünüz gibi Dünya Kulüpler Kupası'ndaki 16 takım ve 4 büyükleri Türkiye haritasına yerleştirdik. Bu 20 takım aynı zamanda burada bulunan çarkta da yer alıyor. Çarkımızı bir kez çevirdiğimizde çıkan takım saldırmaya hak kazanacak. Saldıracağı yönü ise burada bulunan ok ile belirleyeceğiz. Kazanan takım ise hem rakibinin en yüksek reytingli iki oyuncusunu hem de topraklarını kazanacak. Burada dört büyükleri zorlayacak takımlar arasında Real Madrid, Bayern Münih, Paris Saint Germain ve Chelsea'yi sayabiliriz. Onun dışında Juventus, Borussia Dortmund ve Atletico Madrid'le başa baş oynarız bence. Yine dünyanın dört bir tarafından takımlar var haritamızda arkadaşlar. Boca Juniors, Inter Miami, El Hilal gibi. Bakalım sonuç ne olacak, gerçekten çok heyecanlı. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen çarkımızı ilk defa çevirelim. Bakalım hangi ekibimiz gelecek. Çark dönüyor. Gelen takım Borussia Dortmund oldu. Borussia Dortmund'un olası rakipleri arasında Beşiktaş da var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sol aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Real Madrid. Ve ilk maçımızda Borussia Dortmund Real Madrid'e karşı. Kadro üstünlüğü tabii ki de Real Madrid'den yana ama FC25 oyununda her an her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan takım 3-2 ile Borussia Dortmund olmuş. İnanılmaz bir başlangıç gerçekten. Burada ilk yarıda Mbappe ile 1-0 öne geçse de Real Madrid maçı geri çevirmeyi başarıyor. Borussia Dortmund Mbappe penaltıda kaçırmış üstüne. 86. dakikada attıkları golle Real Madrid'i haritadan silmeyi başardılar. Gerçekten inanılmaz bir sonuç. İşte emperyalizm videolarının en güzel yanı da bu arkadaşlar. Real Madrid'den Kylian Mbappe ve Vinicius Junior'ı da Borussia Dortmund'a transfer ettik. Borussia Dortmund bu galibiyetle topraklarını bayağı bir genişletti ve Bayern Münih'e de komşu oldu. Devam etmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. 7000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca hype puanı da verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve turnuvanın en büyük favorilerinden bir tanesi olan Real Madrid'i çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çarkımızı bir kez daha döndürdük. Gelen takım Los Angeles oldu. Onların da olası rakipleri arasında Trabzon, Red Bull Salzburg ve El Hilal var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sağ yukarısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise El Hilal. Ve Los Angeles FC El Hilal'e karşı ilginç bir maç olacak arkadaşlar. Kadro üstünlüğü tabii ki de El Hilal'den yana ama Los Angeles FC'de de Bouanga ve Olivier Giroud var. Bakalım kazanan hangisi olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. 4-2 ile El Hilal kazandı.
Sürprize izin vermiyorlar. Burada Mitrovic gol atmış. Malcolm'un da 2 golü var ve rahat bir galibiyet aldılar. Los Angeles FC'den Olivier Giroud ve Bouanga'yı da El Hilal'e transfer etti. El Hilal bu galibiyetle birlikte Trabzon ve Chelsea'ye de komşu oldu. Ve Los Angeles FC'yi de çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çark dönüyor. Benfica mı Porto mu? Tam ortada ama Benfica geldi. Benfica'nın da olası rakipleri arasında Paris Saint Germain ve Bayern Münih var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, yukarısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise El Ain ve Benfica El Ain'a karşı favori tabii ki de Benfica arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 2-1 El Ain. İnanılmaz bir sonuç daha gerçekten. Burada ikinci yarıda öne geçmiş El Ain Benfica eşitliği yakalasa da işe yaramıyor. 89. dakikada attıkları golle Benfica'yı elemeyi başardılar. Benfica'dan Di Maria ve Orkun Kökçü'yü de El Ain'a transfer ediyoruz. Bu galibiyetle birlikte El Ain da topraklarını baya bir genişletti ve Paris Saint Germain'e komşu oldu. Benfica'yı da çarkımızdan sildik. Gerçekten sürpriz sonuçlarla başladık arkadaşlar. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çarkımız dönüyor. Gelen ekip bu defa Porto oldu. Bir başka Portekiz ekibi daha. Onların da olası rakipleri arasında Galatasaray var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sağ aşağısı geldi. O bölgede bulunan takım ise Boca Juniors ve Porto Boca Juniors'a karşı. Artık favoriyi söylemeyeceğim arkadaşlar çünkü gerçekten çok sürpriz sonuçlar var. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 3-1 ile Porto. Bu defa bir sürpriz yaşamadık. Fabio Vieira'nın 2 golü ve Moura'nın da 1 gol ile 3-1 rahat kazanmayı başardılar. Boca Juniors'tan Herrera ve Marquez'ini de Porto'ya transfer ettik. Boca Juniors'ı da çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Red Bull Salzburg geldi bu defa. Onların da olası rakipleri arasında Beşiktaş ve Trabzonspor var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise El Hilal. Red Bull Salzburg El Hilal'e karşı kadro üstünlüğü çok net bir şekilde El Hilal'den yana. Bakalım bir sürpriz yaşayacak mıyız? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 3-1 El Hilal. Rahat bir galibiyet almışlar burada. Red Bull Salzburg'un en yüksek reytingli iki oyuncusunu El Hilal'e transfer ettik ama ilk 11'e girebilecek düzeyde değiller. Bu galibiyetle birlikte El Hilal Beşiktaş'a da komşu oldu. Bakalım sıradaki takımımız hangisi olacak? Çarkımızı bir kez daha çevirdik. Gelen ekibimiz Trabzonspor oldu. Trabzon'un olası rakipleri arasında Bayern Münih, Beşiktaş, River Plate, Chelsea ve El Hilal var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sol taraf geldi. Okumuzu Trabzon'un merkezine koyduğumuzda o bölgede River Plate'in toprakları var. Ve Trabzonspor River Plate'e karşı kadrolar çok denk. O yüzden kazananı Bitirmek çok zor. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 3-1 ile Trabzonspor. Rahat bir galibiyet almışız abi. Şaşırttı takım beni. Muhammed Şam gol atmış. Onun dışında Simon Banza'nın da 2 golü var. Son dakikalarda River Plate'in bulduğu gol hiçbir işe yaramıyor. Ve River Plate'ten Acuna ve Montiel'i de Trabzon'a transfer etti. Trabzonspor bu galibiyetle birlikte Bayern Münih ve Paris Saint Germain'e komşu oldu. Ve River Plate'i de çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çarkımız dönüyor. Gelen takım Inter Miami oldu. Messi'nin takımı. Onların da olası rakipleri arasında Beşiktaş ve Galatasaray var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuzu çevirdik. Sağ aşağısı geldi. Burada okumuzu Inter Miami'nin merkezine koyduğumuzda tam Galatasaray'la Porto'nun ortasına denk geliyor. Ama Galatasaray ile sınırı daha çok olduğu için sıradaki karşılaşmamız onunla olacak. Ve Galatasaray Inter Miami'ye karşı bakalım kazanıp Lionel Messi'yi kadromuza katabilecek miyiz? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan takım 2-1 ile Galatasaray. Burada da yine rahat bir galibiyet almışız abi. İlk yarıda Yunus atmış, ikinci yarıda da Yunus atıyor. Inter Miami'nin son dakikalarda bulduğu golde işe yaramamış. Ve Inter Miami'den iki efsane Lionel Messi ile Jordi Alba'yı Galatasaray'a transfer ediyoruz. Burada transferleri reytingler yakın olduğu sürece eksik mevkilere göre yapıyoruz arkadaşlar. Bu galibiyetle birlikte Galatasaray Beşiktaş'a da komşu oldu. Ve Inter Miami'yi de çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımız dönüyor. Juventus mu Atletico Madrid mi? Atletico Madrid çıktı. Burada Atletico Madrid'in tek komşusu Galatasaray olduğu için onlarla oynayacaklar. Ve Galatasaray'la rakibimiz bu defa Atletico Madrid. Jordi Alba ve Lionel Messi'yi de ilk 11'e ekledik. Onlar olmasaydı favori Atletico Madrid derdim arkadaşlar. Ama gerçekten şu anda çok denk. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 3-2 ile Galatasaray. Osimhen, Mertens atmış golleri. İlk golde Şalay'den gelmiş. Gabriel Sara kırmızı kart görmüş. Ona rağmen kazanmışız. İnanılmaz bir maç olmuş gerçekten. 88'de attığımız golle kazanıyoruz. Victor Osimhen takımımızı ipten almış resmen. Üst üste ikinci defa kazanmayı biliyor Galatasaray. Atletico Madrid'den Jan Oblak ve Rodrigo de Paul'i de Galatasaray'a transfer ettik. Ve Atletico Madrid'i de çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımızı çeviriyoruz. Gelen takım Borussia Dortmund mu? Evet, Borussia Dortmund geldi. Onların da olası rakipleri arasında Bayern Münih, Beşiktaş, Juventus gibi takımlar var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sol taraf geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise El Ain. Ve Borussia Dortmund El Ain'e karşı ilk 11'lerine Vinicius Junior ve Mbappe'yi de ekledik. Daha henüz turnuvanın başında Real Madrid'i şok bir şekilde yenmişlerdi. Bakalım bu defa neler yapacaklar. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 1-0'la El Ain. Neler oluyor böyle abi? Borussia Dortmund Real Madrid'i eledi. El Ain de Borussia Dortmund'u eliyor. İnanılmaz gerçekten, tek golle kazanmışlar. Burada büyük bir sürprize imza attılar. Borussia Dortmund'un gol bile atamaması inanılmaz gerçekten. Ve Borussia Dortmund'dan Mbappe ve Vinicius Junior'ı bu defa El Ain'a transfer ediyoruz.
El Ain bu galibiyetten topraklarını genişletti hem de Fenerbahçe'nin artık tek komşusu oldu. Eğer çarkımızda Fenerbahçe çıkarsa direkt olarak El Ain'le oynayacak. Ve bir favori takımı daha çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor. Gelen takım Porto oldu. Porto'nun da olası rakipleri arasında El Hilal ve Galatasaray var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sol yukarısı geldi. Okumuzu Porto'nun merkezine koyduğumuzda o bölgede El Hilal'in toprakları var. Ve El Hilal Porto'ya karşı El Hilal'in ilk 11'ine daha önce Los Angeles FC'den aldığı oyuncuları eklemedik arkadaşlar. Çünkü reytingleri mevcut 11'dekilerden daha düşüktü açıkçası. Bakalım neler olacak. Kadrolar çok denk. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 2-1 El Hilal oldu. Milinkovic Savic 61 golü, diğer gol de Malcolm'dan geliyor. Porto'nun bulduğu tek gol işe yaramamış. Ve Porto'dan Diogo Costa ve Pepe'yi de El Hilal'e transfer ettik. Ve takım sayımızı da yaraladık arkadaşlar. Burada Galatasaray ve Trabzon maç yaptı. Ama Beşiktaş ve Fenerbahçe henüz çarkımızdan çıkmadı. Güçlü rakiplerimiz arasında Paris Saint Germain, Bayern Münih, Juventus, Chelsea ve El Hilal hala duruyor. Bakalım sonuç nasıl olacak? Şimdi takım çarkımızı bir kez daha çevirdik. Gelen ekip bu defa Juventus oldu. Daha önce hiç çıkmayan bir takım. Ve Juventus'un tek komşusu El Ain olduğu için onlarla oynayacaklar. Ve turnuvanın sürpriz takımı El Ain bu defa Juventus'a karşı. İlk 11'lerine Vinicius Junior, Orkun, Di Maria ve Mbappe'yi de ekledik. Bakalım Juventus El Ain'a dur diyebilecek mi? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 2-1 ile Juventus oldu. Kenan Yıldız gol atmış. Diğer gol de McKennie'den geliyor. El Ain'in Mbappe ile bulduğu gol yeterli olmamış. Ve sonunda El Ain'a dur diyen bir takım çıktı abi. El Ain'dan Vinicius Junior ve Mbappe'yi bu defa Juventus'a transfer ettik. Juventus bu galibiyette Fenerbahçe'nin de tek komşusu oldu. Takım sayımız bayağı bir azalmaya başladı. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Gelen takım Chelsea oldu. Chelsea'nin burada yalnızca iki tane komşusu var. Trabzonspor ve El Hilal. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Sağ taraf geldi ve o bölgede bulunan takım ise El Hilal. Bakalım Chelsea El Hilal'e karşı neler yapacak. Kadrolar çok denk. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 1-0'la Chelsea oldu. Cole Palmer atmış golü ikinci yarıda ve Chelsea'yi zafere taşımış. El Hilal'den Milinkovic, Savic ve Cancelo'yu da Chelsea'ye transfer ettik. Chelsea bu galibiyetle birlikte Beşiktaş ve Galatasaray'a da komşu oldu. Bakalım sıradaki takımımız hangisi olacak? Çarkımızı bir kez daha çevirdik. Juventus geldi ve Juventus'un tek komşusu Fenerbahçe olduğu için onlarla karşılaşacaklar. Ve Fenerbahçe ilk maçında Juventus'a karşı kadrolar arasında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. O yüzden her an her şey olabilir. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 2-1 ile Fenerbahçe. Anderson Talisca gol atmış. Diğer gol de Edin Dzeko'dan geliyor.
Juventus'un Mbappe ile bulduğu gol işe yaramamış. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Bunu çok beklemiyordum arkadaşlar ama Fenerbahçe Juventus'u geçmeyi başardı. Ve Juventus'tan Mbappe ve Vinicius Junior'ı bu defa Fenerbahçe'ye transfer etti. Fenerbahçe bu galibiyetle topraklarını bir anda inanılmaz şekilde arttırdı ve Beşiktaş, Galatasaray, Bayern Münih, Paris Saint-Germain'e komşu oldu. Ve şimdi çarkımızı bir kez daha çevirdik. Bu defa gelen ekip Paris Saint-Germain oldu. Onların da olası rakipleri arasında Trabzon, Bayern Münih ve Fenerbahçe var. Şimdi okumuzu çevirdik. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Sağ taraf geldi. Ve okumuzu Paris Saint-Germain'in merkezine koyduğumuzda o bölgede bulunan takım Bayern Münih ve Paris Saint-Germain Bayern Münih. İki dev takım, belki de kupanın iki favorisi. Bakalım hangisi galip gelecek. Şimdi maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 2-0'la Paris Saint-Germain. Bayern Münih'e gol şansı bile vermemişler. Gonçalo Ramos atmış ilk golü, ikinci gol de Fabian Ruiz'den geliyor. Böylelikle Bayern Münih de elenmiş oldu. Bayern Münih'ten Harry Kane ve Jamal Musiala'yı da Paris Saint-Germain'e transfer ediyoruz. Ve 6 takıma kadar düştük arkadaşlar. İşler artık iyice kızıştı. Bakalım bu defa hangi takım gelecek. Çarkımız dönüyor. Galatasaray geldi. Galatasaray'ın da olası rakipleri Chelsea, Beşiktaş ve Fenerbahçe. Bakalım hangi yöne doğru saldıracağız. Okumuz dönüyor. Sağ aşağısı geldi. Okumuzu Galatasaray'ın merkezine koyduğumuzda o bölgede Chelsea'nin toprakları var. Ve Galatasaray bu defa Chelsea'ye karşı. Bence şansımız hiç de az değil arkadaşlar. Hatta favori bile olabiliriz. Burada Osimhen, Lionel Messi, Rodrigo De Paul, Jordi Alba, Jan Oblak var ilk 11'imizde. Zaten mevcut kadromuzdan yüksek reytingli oyuncularımız da vardı. Bakalım Chelsea'ye karşı neler yapacağız. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 1-0'la Galatasaray. Victor Osimhen 10. dakikada 60, Galatasaray galibiyeti alıyor abi. Chelsea'yi de saf dışı bırakmayı başardık. Chelsea'den Cole Palmer ve Milinkovic-Savic'i de Galatasaray'a transfer ettik. Ve Chelsea'yi de çarkımızdan sildik. Bir kez daha döndürdük çarkımızı. Bu defa Trabzonspor mu Beşiktaş mı tam ortada ama Beşiktaş geldi. Beşiktaş diğer 4 takıma da komşu durumda. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Trabzonspor. Bu defa iki Türk takımı karşı karşıya. Beşiktaş Trabzon'a karşı. Bakalım kazanan hangisi olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. 2-1 Beşiktaş kazandı. Ciro Immobile atmış bir golü. Diğer golde Salih Uçan'dan geliyor. Trabzon'un son dakikalarda Banza ile bulduğu gol işe yaramamış. Trabzonspor'dan Savic ve Acuña'yı da Beşiktaş'a transfer etti. Bu galibiyetle birlikte yalnızca 4 tane takımımız kaldı. Fenerbahçe, Paris Saint-Germain, Beşiktaş ve Galatasaray. Bakalım hangi takımımız gelecek. Çarkımızı çevirdik. Paris Saint-Germain mi Beşiktaş mı? Paris Saint-Germain geldi. Paris Saint-Germain'in olası rakipleri Fenerbahçe ve Beşiktaş. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Sağ taraf geldi.
Ve o bölgede bulunan takım ise Beşiktaş. Bizim için gerçekten zor bir maç. İlk 11'imize bir stoper bir de sol bek oyuncusu ekledik. Bakalım Paris Saint Germain'e karşı neler yapacağız. Maçımızı simüle ediyoruz. 2-1 yenildik maalesef. Osman Dembele 89'da atmış abi. Son anda kaçırmışız. Bizim golümüz de Immobile'den geliyor. Beşiktaş'tan Rafa Silva ve Immobile'yi de Paris Saint Germain'e transfer ettik. Ve yalnızca 3 takımımız kaldı arkadaşlar. Bu turda maç yapmayacak olan takım direkt olarak finale yükselecek. Karşılaşan iki takım da kazanan zaten onun rakibi olacak. Fenerbahçe, Galatasaray ve Paris Saint Germain'den bakalım zafere hangisi ulaşacak. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Burası artık çok kritik. Gelen takım Paris Saint Germain oldu. Paris Saint Germain iki takımımıza da komşu durumda. Okumuzu çevirdik. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Sol yukarısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Fenerbahçe. Ve rakip bu defa Paris Saint Germain. İlk 11'e Mbappe ve Vinicius Junior'ı da ekledik. O yüzden her an her şey olabilir arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 2-1 ile Fenerbahçe. İnanılmaz bir maç. 65'te ve 89'da 2 gol atmış Vinicius Junior. Fenerbahçe'yi finale taşımış. Gerçekten muhteşem bir maç abi. Geriden gelmişiz. 48'de 1-0 geriye düşsek de bu maçı kazanmayı bildik. Final maçına geçmeden önce Harry Kane ve Jamal Musiala'yı da Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Ve yalnızca iki takım kaldı arkadaşlar. Fenerbahçe ile Galatasaray, gerçekten inanılmaz bir sonuç. Burada iki takım da çok güçlü rakiplerini yendiler. Gitgide kadrolarını güçlendirdiler. Finale gelmelerindeki en büyük sebep de bu oldu bence. Ve dev derbideyiz. İki takımın da kadrosu oldukça iyi. Bakalım zafere hangisi ulaşacak? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan 1-0'la Fenerbahçe oldu. 76. dakikada Tadic atmış golü. O kadar yıldızın arasından sıyrılmayı başarıyor. Galatasaray ise gol üretememiş ve galip gelen tarafta Fenerbahçe oldu. Ve haritanın tek hakimi de artık Fenerbahçe. Gerçekten çok sürpriz sonuçlar alıp kadrosunu bayağı bir güçlendirmişti. En sonunda zafere de ulaşmayı başardılar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 7000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.